Saydın mı?
Saydım, tam tamına yetiyor.
İyi bari, elhamdülillah.
Hanım ev sahibi bir saate kadar gelir. Geldiği zaman veririz parayı.
Tamam bey, ben o zaman bize bir çay demleyip geliyorum.
Oo, en sevdiğim dizi başlamış. Paranın Gücü yedinci bölüm.
Sabahtan beri kuşun ötüyor la. Hayırdır?
Ya bu Cüneyt Özen de az değil ha.
Kapı çalıyor.
Hanım bir kapıya bak.
Bakıyorum bakıyorum.
İyi akşamlar abla.
İyi akşamlar kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Eniştem evde mi abla?
Evde de hayırdır?
Hayır değil abla, hayır değil.
Allah Allah, ne oldu ki ya?
Hanım kim gelmiş?
Heh, enişte.
Oo Burak, hoş geldin.
Hoş bulduk enişte. Abla sen eniştemle bize bir çay versen olur mu?
Olur, olur tabii kardeşim.
Hayırdır oğlum, ne bu hal?
Enişte ben bir bok yedim ya.
Hayırdır, ne oldu oğlum?
Enişte bak sana anlatacağım ama lütfen ablama söyleme. Yoksa yüzüne bakamam bir daha.
Allah Allah, tamam sorun yok koçum. Anlat bana.
Enişte üç gün önce kumar oynadım. Para yoktu cebimde. on beş milyar eksiye girdim. üç gün adam bana mühlet verdi. Bugün sonuncu gün. Ben parayı adama yetiştiremedim. Her yerde beni arıyor adam.
Ne yaptın be oğlum ya?
He vallahi enişte. Ben ne yapacağım bilmiyorum enişte. Ocağına düştüm.
Ya ne yapacağız? Para bulunacak, o borç ödenecek.
Enişte ben parayı nereden bulayım gözünü seveyim ya. Eşim dostum kimsem yok ki senden başka.
Ah be kardeşim, ah be kardeşim ya. Nereden bulaştın bu işlere? Bak burada on beş bin lira var. Bu bizim kira paramız.
Ee?
Bugün kiramızın son ödeme günüydü. Birazdan gelecek ev sahibi. Ama olsun, ben ev sahibiyle konuşurum. Sen al bu parayı, git o adama ver, kumar borcunu kapat.
Ama enişte bu senin evinin kirası. Uygun olur mu ki? Sonra bak sıkıntı yaşama.
Ya al şunu oğlum, elim havada kaldı ya.
Enişte Allah senden razı olsun ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Olur mu oğlum? Sen benim de kardeşimsin. Yeter ki bir daha böyle şeylere bulaşma.
Çaylar geldi.
Oh hanım, eline sağlık.
Al sen de al canım.
E, e, yok abla teşekkür ederim. E, ben gideyim enişte. Çok geç oldu. Gideyim ben. <laughs>
Otursaydın koçum biraz ya. Nereye böyle acele ediyorsun?
Oğlum ateş almaya mı geldin? Bu ne acele, ne oldu?
Yok abla yok teşekkür ederim. Başka zaman gelirim inşallah ben.
E tamam, kapıya kadar götüreyim ben seni.
Yine bekleriz Burak'cığım.
İnşallah enişte. Hadi Allah'a ısmarladık inşallah. Elektriği de fazla yakmayın.
Allah'ım bir kulun derdini çözdün ama diğer kulun darda.
Allah bak bir ihtiyaç falan olsa beni aramayı unutma, tamam mı?
Tamam tamam merak etme hadi.
Selamun aleyküm. Sen ne geziyorsun lan burada yarma?
Abi.
Abinin? Şimdi oğlum biz seni gökte ararken yerde bulduk. Ne iş?
Şey abi, ablam, ablam gel burada oturuyor eniştemle beraber.
Ha öyle mi? Geç bakayım içeri, geç geç.
Ev sahibi geldi galiba.
Yürü bakayım yürü. Yürü yürü, korkma yürü.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu davar senin kayınçon mu?
Evet abi.
Ee, siz, siz Burak'ı tanıyor musunuz abi?
Tanırım tanırım. Biz de tanışalı üç gün oldu zaten.
Abi yoksa Burak senin kahveye mi geliyordu?
Aynen canım aynen.
E, abla sen bize çay versen olur mu?
Evet hanım, sen bize bir çay ver.
Peki bey tamam.
Abi gel buyur otur.
Yok gülüm yok, oturmayacağım. Burak Efendi ile bir hesabımız vardı. Denk geldiğimiz iyi oldu.
E, enişte sen anlatsana abime ya.
Abicim Burak bana bütün meseleyi anlattı. Bugün kiranın son günü biliyorum ama ben kiranın paranı verecektim normalde. Ama ben parayı Burak'a verdim sana versin diye. E, Al o parayı. E, Burak'a da şimdilik bir şey demeyelim. E, Cahillik yapmış, gelmiş, oynamış, heves etmiş, birilerine uymuş. Şimdilik affetsek, idare etsek.
Nasıl yani? Sen şimdi bana vermen gereken kirayı Burak'a mı verdin?
Evet abi. Onun kimi kimsesi yok. E, Genç işte, yapmış bir cahillik.
Hay hay, öyle olsun. Çıkar lan parayı.
E, çıkarayım abi. Burada tam on beş bin var.
Ver, ver. Ulan var ya, para kokusuna bayılıyorum ya.
Abicim kirayı da bir şekilde gelecek ay iki tane öderiz inşallah.
Olmaz canım, olmaz.
Niye olmasın abi ya? Verdik ya parayı.
Sen konuşma lan, zibidi.
E, ne yapalım abi o zaman? Nasıl istiyorsun?
Bak kardeşim, sen öncelikle helal yolla kazandığın şu parayı al bakalım.
Nasıl yani? Neden abi?
Ya al şunu diyorum sana.
E, peki abi.
Şimdi senin bana kira borcun kalmadı. Gelecek ay kaldığımız yerden devam ederiz.
Ama ben kumar paramı ödedim değil mi abi?
Ödendi ödendi. Yalnız seni bir daha kumar oynarken görürsem bacaklarını kırarım. Eniştene dua et lan.
Abi ben hiç beklemiyordum böyle bir iyilik yapacağını.
Doğrudur. Fakat bugün bu yaşadıklarımı eğer kendim görmemiş olsaydım böyle bir şey ben de yapmazdım. Ama şunu gördüm ki akrabaların demek ki isteseler birbirlerine nasıl sahip çıkacaklarını gördüm. Feda olsun.
Eyvallah abi.
Çok doğru söylüyorsun abi. Yanlış yaptım valla. Hepinizden özür dilerim. Enişte başta senden. Allah razı olsun.
Neyse, bana müsaade. Ben gidiyorum. Bir daha seni kahvede görmeyeyim lan.
Allah'ım bu nasıl bir akşam, nasıl bir güzel akşam. Hem kira ödendi, hem kumar borcu ödendi, hem de kumarcı bir adam imana geldi.
Ben çok iyi anladım enişte. Bizim şer bildiklerimizde hayır, hayır bildiklerimizde şer varmış.
Yok kardeşim, o buraya uymadı.
Ee, yani ben bunu biliyorum diye söyledim enişte. Ne peki doğrusu?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülükten ve fenalıktan da uzak durun der. Düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.